Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Bite of 83, yani bugün son partımız. Çünkü sizi bekletmiş olacağım ve bekletmek istemediğim için de bugün final olacak. Ama arkadaşlar, size bir şey sormak istiyorum. Neden videolarda sesim karga gibi çıkabiliyor? Bunun bana çözümünü söyleyebilir misiniz? O zaman biz de başlayalım. Bir dakika lan. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı oluştu. 2 dakika bekleyin. Siz like attığınıza göre başlayabiliriz arkadaşlar. Baba, abim beni niye zorbalıyor? Sen merak etme. Ben ne yapacağımı biliyorum. Merhaba, ben yeni arkadaşınızım. Gel gel, sen de gel sen de. Kapa çeneni. Şu Evan'ı şakalayacağız alt tarafı. Siz niye bunu uzattınız? Kanka, sonra babası sana kızacak. Ve sonra suçu sana atacağız. Bu kadar basit. Biz ne yapacağız? Yapacağız. Oh be. İçim ferahladı. Evan, benim bir yere gitmem lazım. Niye? Yeni bir lokanta açacağım. Orada da oynayacaksın. O yüzden. İyi de geri dönecek misin baba? Evet. Ben her zaman geri dönerim. Evet, tamam baba. Hadi bay bay Evan. Evet, babam gittiğine göre artık yapabiliriz. Bak ama bizi suça atmayacaksın, tamam mı? Belki. Hadi o zaman biz de. Hey Evan, doğum günün kutlu olsun. Ya gidin. Bu seni ilgilendirmiyor küçük adam. Michael, bu senin kardeşin değil mi? Sana kaç defa diyeceğim bunun böyle olduğunu. Tamam o zaman. Küçük kardeşin galiba Fredbear'ı çok seviyor.
Ne diyorsun lan sen? Michael yapacaksın mı artık? Haydi o zaman. Fredbear'den büyük bir ağız istiyor. Ne diyorsun oğlum? Ben bunun önünden geçmem oğlum. Neyse hadi başlayalım. Gel. Bırak beni. Hey. Gel buraya. Hey, nereye götürüyorsunuz? Sus bakayım sen. Hayır. Allah, bu çocuk salak herhalde. Kanka akılsız mısın ya? Hadi lan. İyi ol. Kendi diline bak. Bak beni bırak yoksa AK-47 çıkarırım. Ne diyorsun o? Michael bence artık at bunun ağzına. Boom. Bırakın beni. Bir şey olursa bak seni döverim. Geçelim şuraya biz. Aynen. Aynen. Biz de içeri geç. Oha. Michael, ben başka şaka bekliyordum. Neyse. Sen de bekleme lan yerinde. Sus. Hem konuşuyorsun, konuşmuyorsun hem de burada bık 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 gibi bekliyorsun.
Değil
Allah'ım delireceğim ya. O Michael? Was it the bite of 87?